Vun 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 vun. Oğlum ya koltuğa oturdum, benim kollarım niye böyle ayakta kaldı? Sanki şey oturmuşum gibi, araba sürmeye oturmuşum gibi. <laughs> Arkadaşlar yine çok eğlenceli bir oyuna girdik. Bu oyunda sorular sorulacak, yani tarafını seç soruları sorulacak. Biz de onları bilmeye çalışacağız. Hatta ben oyunu hemen kısaca size tanıtayım. Mesela ilk sorumuz neymiş? Hemen bakalım şöyle bir gidelim, neymiş sorumuz? Ee... Kill of Futurama. Evet ilk e, şeyimiz e, Doktor Zookbek Futurama. Evet bunlardan biri... O, o, oğlum o nasıl... O nasıl bir soru ya? Doğru düzgün soru yok mu? Arkadaşlar ben oynarken daha düzgün sorular çıkacak eminim. Şimdi iki tane taraf var ya arkadaşlar. Birisi kırmızı taraf soru var. Bir tane de mavi taraf sorusu var. Onları seçtikten sonra hangi takımdan daha fazla kişi varsa savaşmaya başlıyor. Birinci olan da kazanıyor. <laughs> Güzel bir oyun lan valla. Siz de sorduğum sorulara... Ya abla gel. Ana ablayı öldürdüler ya. Ee, siz de sorduğum sorulara cevap vermeyi unutmayın arkadaşlar yorumlar kısmına. O zaman ilk sorumuz gelsin. Evet bekliyoruz. Soru nerede? Oğlum soruyu soru sonra. Ha yukarıda saniye varmış, görmedim. <laughs> Arkadaşlar bakalım. En sevdiğiniz film karakteri olun, en sevdiğiniz video oyunu karakteri olun. Oo soru güzelmiş arkadaşlar. Vallahi var ya, siz hangisi olmak isterdiniz? En sevdiğiniz film karakteri mi yoksa en sevdiğiniz oyun karakteri mi? Ben tabii ki seçeceğim belli arkadaşlar. Çünkü ben bir oyun karakteriyim. <laughs> Onun için buraya geliyorum hemen. Bakalım kaç kişi seçmiş, çok merak ediyorum. Bakalım kimler kimler burada arkadaşlar. Oo iyi, iki, dört, altı, sekiz kişi. <laughs> Ha biz bunları öldür. O, o ne lan? Oklava var. Anne oklavası vermişler elime. Oğlum bana niye kılıç vermediniz? Ha arkadaşlar bölüm geçtikçe herhalde alabiliyoruz kılıcı. Ya ben bu oklavayla beni döversiniz ama. Gider misin? Bana ateş etmeyin. Beni vurmayın lütfen, beni vurmayın. Oğlum ya elimde oklavayla geziyorum. Yemin ediyorum böyle bir saçmalık olabilir mi? Arkadaşlar biz bunları yendikçe de levellerimiz artıyor. Leveller arttıkça da yeni özellikler ve silahlar veriliyor. İnşallah bunları oklavayla yenebiliriz. Ama yenebileceğimizi hiç sanmıyorum. Beni vurdukları neden ölmüyor? Oğlum bir gider misin buradan? Ha, anne beni kurtar mısın? Oğlum oklavayla geliyor. Ay, ayıp la ayıp. Elinizde kaç tane kılıçla öldürdünüz beni ya. Ee, neyse ölebilirim arkadaşlar. Zaten bu tanıtım oyunuydu. Oyuna yeni başlıyoruz. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi gelsin sorumuz. Yok artık ama ya. Böyle soru mu olur? Ödevini yapma, ödevini yap. A- arkadaşlar bir öğrenci olarak yani e, iyi cevaplamamız lazım. Arkadaşlar ödevinizi yapmak mı istersiniz yoksa ödevinizi yapmamak mı istersiniz? Tarafınızı seçin. E, benim tarafım zaten belli arkadaşlar. Çalışkan bir öğrenci olarak ödevini yapmamayı mı seçseydim, neyse yapmayı seçeyim. <laughs> Tamam ödevimi yaparım, ne yapayım? Ondan sonra öğretmen soruyor, elektrik kesik diyorum, inanmıyor bana. Bakalım kaç tane çalışkan öğrenci varmış, çok merak ediyorum. Bir açıldı. iki, dört, altı. Oğlum çok çalışkanmış. Bak beş tane tembel var arkadaşlar. Lan ben burada silah değiştiremiyor mu acaba? Yo hepsine para istiyor. Tamam arkadaşlar para biriktirince değiştirelim. Yapıştır yapıştır oklavayla oğlum. Hemen vurdular la. Oturtturdular beni. Hayır hayır ablacım. Ana vurdum öldürdüm. Birisini öldürdüm. O da beni öldür. Öldürme durur musun? Ama ben çalışkan öğrenciydim ya. Beni de öldürdüler. Arkadaşlar şimdiki soruda taktik yapacağım. Herkesin beğenebileceği bir soruya gideceğim ki oyunu da kazanayım arkadaşlar. Bakalım iki gün boyunca hiçbir şey yemeyin. Bir ay boyunca aynı yemeği ye. Oğlum ya şimdi herkes hangisi seçer ki acaba? Bir ay boyunca aynı yemeği yiyebilirim. Bence var ya iki gün boyunca hiçbir şey yemesem ölmem arkadaşlar. Onun için herkes de burayı seçmiştir değil mi? İnşallah öyledir.
İki kişi mi? Oğlum iki kişi mi seçtik sadece bunu? Oğlum saldır. Anam oğlum on beş kişi geliyor. Kaç kaç. Ana ben de, ben de sizin seçtiğinizi seçtiydim. Bir ay boyunca aynı yemeği yemek olur. Anam lan saldırmayın oğlum bana. Allah. Anam anam. Ah kafamı. Oğlum kafama ne vuruyorsunuz? Vallahi döverim sizi. Arkadaşlar çok kötü. Anam anam. Oğlum sırtım acıdı ya. Sen sopayla mı vuruyorsun? Ee, şu anda nereye geldik? Ben rüya mı görüyorum? Anne. Ah, ah, ah. Öleyim. Öleyim daha iyi lan. Vurun lan vurun öleyim. Lan şaka yapmıştım, hemen ne vuruyorsunuz ya? Bir sonraki sorumuz gelsin arkadaşlar. Hiç acımaları da yok ya, kafama kafama vurdular arkadaşlar. Öbür sorumuz gelsin bakalım neymiş. Aha geldi vallahi sorumuz. Evet, Britney Spears dinle, Miley Cyrus dinle. Bakalım hangisini seçeceğiz arkadaşlar. Ve diğer tarafta benim favorim Britney Spears.
Oh, baby, baby, how was
O zaman ben favorime doğru geçiyorum arkadaşlar. Siz de sevdiğiniz sanatçıları yorumlar kısmına yazın. İlla bu ikisi olmak zorunda değil arkadaşlar. Yabancı müzikte dinlemiyor olabilirsiniz yani. Türkçe de olabilir. Dediğim ve karşıda bir kişi çıktı. Yok artık, herkes Britney'i seviyormuş. <laughs> Arkadaşlar şu anda bir kişiye karşı. Yazık la, vurmayın oğlum, vurmayın. Tamam tamam. Tek kişi la, yazık oğlum. A araya aldık. Vallahi araya aldık. Hoplatıyoruz. Yemin ediyorum oradan oraya zıplıyor, buradan buraya. Tamam neyse şunu öldürek de arkadaşlar puan kazanalım. Oğlum yazık oldu kıza ya. Ya ben de keşke onu seçseydim. Ablacığım boşuna kaçma. Tek başına hepimizi öldüremezsin ya. Bir oraya kaçıyor bir buraya kaçıyor. Gel lan oğlum vursana la şuna, ölmüyor ya abi. Ölmedi vallahi var ya, top gibi sekiyor oradan oraya, en sonunda öldü arkadaşlar. <laughs> Biz kazandık süper arkadaşlar. Diğer sorumuz gelsin. Haydi la gönderin oğlum, zıplamayın lan, merak ediyorum vallahi. Allah'ım beni ta abu la tavaya fırlattınız la beni. <laughs> Arkadaşlar soru geldi. Uykudan uykunda bir örümcek mi? E, garsonun yemekte tükürdüğünü öğren. E, uykunda bir örümcek yuttuğunu öğren. Ya abi <laughs> örümcekten çok korkuyorum. Garson niye tükürüyor acaba? Arkadaşlar ne seçeceğim ya, çok merak ediyorum. Örümcekten de korkuyorum. Ama ben garsonun tükürüğündense örümceği yerlerim ya. En azından uykumda arkadaşlar. <laughs> Örümcekten çok korkuyorum. Siz de korktuğunuz hayvanları yorumlara yazın. Ay, kim var? Anam. Aha. Arkadaşlar üç kişiye bir kişi. <laughs> Oğlum ya garsonun tükürdüğü yemeği niye yiyorsun ya? Saldırın şuna arkadaşlar. Bunun yaşamasına gerek yok zaten. Yapıştır yapıştır, sağlı sollu girişin. Hop şundan da vuralım. Gel kardeşim hiç boşuna kaçma, öleceksin. Oğlum ölmüyor lan bu. Oğlum beni öldürmesin sakın ha. Arada yapıştırsana lan. Aha az kaldı az kaldı enerjisi, ben öldüreceğim. Öldürdüm. Ha ben öldürdüm. Yalnız var ya arkadaşlar, seçim hakikaten zordu. Örümcekli şeylerden nefret ediyorum. Bakalım şimdiki sorumuz neymiş arkadaşlar. Haydi gelsin sorular. Oha oğlum destan mı yazdınız lan? Anında sağlıklı bir kiloda ol ve hayatının geri kalanı boyunca orada kal, istediğin her şeyi ye. Oğlum çok mantıklıymış. Bir, mi bir milyon dolar mı? <laughs> bir milyon dolar sağlıklı mı? Oğlum çok zor. bir milyon dolar mı kazanmak istiyorsunuz, sağlıklı mı? Arkadaşlar benim zaten bir milyon dolarım olursa akıl sağlığım da olur, kendi sağlığım da olur. Ben bir milyon dolar seçiyorum valla. Umarım herkes benim gibi düşünüyordur. Oğlum parayı seçmese miydim ya? Sağlığımı seçseydim ama sağlık ol... A a ana.
<laughs> Herkes parayı seçmiş. Oğlum bir kişi ana fazla sağlıktan hayatını kaybetti. <laughs> Arkadaşlar sağlığı bir kişi seçti, o da kaçtı gitti. Vallahi yapacak bir şey yok. bir milyon dolar bir milyon dolardır, kârdayız. Şimdiki sorumuz neymiş bakalım arkadaşlar. Hemen bakıyoruz, şurada dolar falan var. Kaybetmek diyor. Ha seksen dolar kaybetmek, tüm telefon rehberini kaybet. Oo seksen dolar mı rehber mi? Arkadaşlar vallahi çok zor bir soru. Ben vallahi dolar kaybedeyim çünkü rehberimde çok ünlü kişiler var. <laughs> Vallahi kimlerin kimlerin numarası var bir söylesem var ya. Hatta dur dokuz saniye varken birisinin numarasını söyleyeyim arkadaşlar. Yazın. Enes Batur sıfır beş yüz otuz iki beş yüz yirmi dört yetmiş. Aa bitti ama, ama süre bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <laughs> Haydi bakalım saldıralım arkadaşlar. Go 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 go. Oğlum şuradan vuruyor. O, o ne lan önündeki balta mı? O, anam anam gözüm, gözüm kör. Oğlum bunu görüyorum lan. Bu Bunu görüyorum. Gözümü kör etti. Oğlum neyle vurdu bu? Arkadaşlar gözüm bozuldu. Lan oğlum gözüm bozuldu. Göremiyorum ben. Ha anne oğlum gözümü bozdular ya. Neyle vurdun lan? Oğlum ne attın ya gözüme? Arkadaşlar gözüm... Oh be. Ha yeni geldi. Oğlum adam kafama neyle vurdu lan öyle? Bir de arkadaşlar hep ben size soruyorum. Sizin de sorularınız varsa yorumlara yazın. Hepsini cevaplamaya çalışacağım, tamam mı? Bakalım bu sorumuz neymiş? En sevdiğiniz grubun kenarında bir adam olun. Küçük bir grupta iki yüzün altında insanın tanıdığı en iyi bilinen kişi olun. Oğlum bu nasıl soru ya, kafam karıştı. Evet arkadaşlar bilinen en iyi kişi olmak daha iyi. Az olsun öz olsun. Hemen bir şuraya geçelim. Hoppala. Bakalım ünlü olmayı seçen kaç kişi varmış arkadaşlar. Herkes ünlü olmak istiyor. Dört kişi de orada var. Aa güzel. Ö özel. O ne lan? Ana! Arkadaşlar oha paintball. <laughs> Ha sevdim. Anam yüzüme geldi lan. Oğlum yüzüme niye atıyorsunuz? Kameraya atmayın ya, göremiyorum ki. Oğlum göremiyorum. <laughs> Oğlum çok güzelmiş lan bu paintball oyunu, sevdim ben bunu. Oğlum şu karşıdakileri, aa birisini öldürdük arkadaşlar. Oğlum yüzüme tam gözümü attın ya. Sol gözüm görmüyor. Vallahi sol gözüm görmüyor. Arkadaşlar şuradan şöyle kaçayım ben. Uzakta durayım da bana gelmesin. Ha şuradan şöyle yavaş yavaş atayım. Zaten bir kişi kaldı orada. Oğlum kenarıma geldi. Vallahi kenarıma geldi. Hepsini öldürdük mü? Öldürdük arkadaşlar. Oğlum bu paintball çok zevkliymiş ha. Sevdim ben bunu. Bakalım şimdiki sorumuz neymiş arkadaşlar? Ee, içinde E harfi olan hiçbir kelime söyleyemezsin. Oo, o çok zor. Yok yok. Sadece H harfi ile başlayan kelimelerle konuş. Oğlum ya ikisi de çok zor. Ben bunu nasıl yapacağım? Arkadaşlar E'yi söylememe yok, onu yapamam. H harfiyle başlayan tamam konuşabilirim. Boyun boyunca da sadece H harfiyle başlayan kelimelerle konuşacağım arkadaşlar. <laughs> Oğlum ya çok zor bir tane challenge yaptım kendime. Ama yapabilir miyim bilmiyorum. Neyse başlayalım görelim o zaman. Haydi gidiyoruz. Hala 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 ha kafama vurdu. He he h'li kelime bulamıyorum. He, hepinizi döverim lan. He he he. Hep şu. Oğlum ya <laughs> zormuş lan bu. Elimle hılıçla saldırmaya çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Hava atmayın la bana, hava atmayın. Oo bayağı heyli kelime kullandım arkadaşlar. Ama bu arada da ölmedim gördüğünüz gibi. <laughs> Gelin buraya gelin. Ana G dedim la. G dediğim için yandım, görüyorsunuz mu? Haydi bakalım birkaç tane daha soru soralım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bak siz de soruların cevaplarını yazın. Bütün gün uyu, bütün gün yemek. Oğlum ikisi de çok sevdiğim şey ama ya arkadaşlar. Uyumak da çok güzel, yemek yemek de. Uykumu yemek mi? Uyuduğum zaman her şey geçiyor. La siz neyi seçerdiniz acaba? Ben yemeği seçeceğim arkadaşlar. Çünkü karnım şu anda çok aç. Görüşürüz uyku. Yemek yerim oğlum daha güzel.
Arkadaşlar ben yemeği seçtim. Bakalım uykuyu seçecek olacak mı? Ya uyku da iyiydi ya. Yemekten sonra uyurduk. Bakayım kaç kişi seçmiş. Oo yemekle. Oo yemekle uyku aynı arkadaşlar. altı altı. O ne lan elimizdeki ne? Oğlum lazer silahı vermişler. Ha çok güzel. Lazerlerle saldırayım şöyle. Üstüme geliyorlar. Bu sefer birinci olmak istiyorum ya. Ölmek istemiyorum. Oğlum yaşasın yemek yemek. Hiç kusura bakmayın. Ablacım arkamdan gelme. Oğlum mermisi bitti bunun. Ha mermisi bitti. La batırma la kılıcı. Oğlum kılıcı batacak ha. Mermisi geri geldi. Oğlum bunun mermisi bitiyormuş ya. Şöyle saldırayım arkadaşlar. Aa öldürdüm. Vallahi onu öldürdüm herhalde. Yo kimseyi öldürememişim. Neyse en azından biz kazandık. <laughs> Yüz, yüz ne ya? Yüzü ben niye seçeyim? Tenis oyna. Yüz. Ha tamam normal yüzme. Ee, tabii ki normal yüzmeyi seçeceğim arkadaşlar ya. En sevdiğim şey benim. Arkadaşlar tenis oynayı herhalde kimse seçmez. Tenisi ne yapacaksınız ya? Bakayım bir kim bizden seçecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum şu anda. Açıl lan açıl, iki saniye kaldı. Hop bakalım. Bir kişi. Bak bir kişi tenis oynayacak. Arkadaşlar bu ölmeyi hak etti. Hemen yapıştırıyoruz buna. Hiç kusura bakma kardeşim. Ne tenisi ya, ne yapıyorsun? O da kim lan, tanıdık herhalde. Ana miniş oyundaymış. <laughs> Affetmem. Yanlış şeyi seçiyorsanız affetmem. Kılıcın da güzelmiş bu arada arkadaşlar. Bir soru daha soralım mı? Gelsin. Bu da bugünün son sorusu olsun arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Bakalım ne gelecek. Haydi oğlum geliyor soru. Sorumuz geldi arkadaşlar. Eat a hamburger. Ha ne diyor? Hamburger mi yersin diyor, hot dog mı? Oğlum karnım açken ne de soruyorsunuz böyle sorular. Arkadaşlar benim tarafım belli. Tabii ki hamburger yiyeceğim. Hot dog yani güzel de doyurmuyor arkadaşlar. E, hamburger böyle ketçaplamaya hamburger seçiyorum ya ben. Vallahi hamburger seçiyorum. Siz de ne seçiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi bu soruyu da ben seçtim. Tabii ki güzel sorular seçerim. <laughs> Bu konularda çok iyiyim ya. Hot dog seçen var mı? Bakayım. Oo beş kişi de hot dog seçmiş. Oğlum hot dog sevenler de var herhalde. Oğlum ben de seviyorum da hamburger daha iyi ya bence. Şu yeni kılıcımla arkadaşlar şöyle saplayayım. Vallahi var ya kaç para verdim bu kılıca. Hop çekil kardeşim. Seni bir öldüreyim, sen boş boş duruyorsun burada. Kaçma lan. Kaçma gel oğlum. Öldüreceğim lan seni, hiç kusura bakma. Hop onu öldürdüm arkadaşlar. Yakıyorum vallahi bir de. Hop onu da öldürdük. Çok güzel. Bir kişi kaldı herhalde. Gel kardeşim seni de alayım. Oğlum herkesi ben öldürüyorum. Oha ikincisini de öldürdüm. Bitmedi mi? Bir tane daha kaldı. Onu da alayım. Onu da alayım. Onu da alayım. Bir mavi kaldı. Arkadaşlar Allah orada ben aldım. Oğlum hepsini ben öldürdüm. Yok artık. Var ya efsane oynadım bu sefer. Heh, çok yoruldum ama azıcık dinleneyim arkadaşlar. Ya da videoyu bitireyim. Dur üç tane öldürmüşüm. Artık tam zirvede bırakma zamanı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın sorduğum soruların cevaplarını yorumlar kısmına yazın. Sağdan sola çıkan videolarda izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.